Bekle.
Kafamda ne yapacağımı bilmiyorum.
O B S'i ayarla. Ben bir su içip geliyorum.
Açtım. Şey kaydetmiyor.
Ama ben başlatacağım birazdan.
Bir dakika.
Tamam hadi.
Ben başlattım.
Bir çapa yapacağım. Orak.
Tamam.
Tamam.
İşim var.
Hadi. Bir dakika, müziği açıyorum.
Ee, geliyorum. Müziği açsam.
Müzik bende. Siz hazır olduğunda söyle Panda.
Ee, üç. Tamam bekle, sen daha açma. Ben hazırım hazırım.
Müziği açıyorum.
Hadi. Üç.
Ben de açık şu an.
üç.
Kaydetme.
iki.
Müziği aç müziği.
Müziği açın aynen, müziği açın.
Bir.
dört. Başlattım. Başlattım seri.
Ah, hayır yanlış açtım.
Lan girdik.
Gerizekalı.
Kaan çok yavaşsın.
Hadi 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 hadi.
Daha bunu yapıyorsun.
Bu süreni azaltacak.
Dönünü.
Birine
Dönünü.
Kaan bu kadar yavaş olma.
Çabuk oğlum çabuk.
Aşırı yavaşsın.
aşırı yavaş.
Hayır. Yanlış şey.
Kaan çabuk olman lazım Kaan.
Kaan ne yapıyorsun?
Ne, ne çiziyorsun şu an? Ne çiziyorsun? Söyle.
Meatball çiziyorum.
Meatball. Hadi bakalım.
Kafasına şapka yap Kaan.
Aa, eğlendim.
Bir ayaklı.
Mobil oyun olan değil mi bu?
Ee.
Nasıl? Yani oğlum Meatball işte. Mobil oyun olan. Hatta bunun kız, kız arkadaşını kız arkadaşını kaçırıyorlardı.
Aynen. O P C oynuyor lan.
Oğlum mobil oyun.
Hayır, o Red Ball oğlum. O Red Ball, o Red Ball.
Aynen.
Evet.
Hadi çok az zamanın kaldı. Hatta yok zamanın bildiğin.
Hadi go.
We are doing it guys. We are doing it.
Hadi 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 hadi.
Hadi oğlum hadi.
Bu kadar kısa yani bu kadar kötü olamaz ya.
Diyeceğim world record guys.
Hadi. Çok yavaşsın Kaan.
Hadi Kaan hadi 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 hadi.
Hızlanman lazım. Hadi hadi.
Hadi.
Kaan çok yavaşsın.
Yaparsın. Çok yavaşsın.
Yaparsın oğlum yaparsın.
Ya bak çok yavaş
Çok yavaşsın Kaan hadi.
Daha ne kadar bak ne kadar zaman kaldı?
kazanıyorsun. Yavaş kazanıyorsun değil mi?
Aa, hayır çok büyük oldu.
Bir, bir dakika geçti bile Kaan.
Hadi lan hadi hadi.
Bir dakika geçti bile.
Hadi lan hadi. Hadi.
Hayır. Ah.
Meatball.
Kaan gözleri tekrardan çizebilirsin.
Salak çocuk.
Ne yapıyorsun Kaan?
Kaan çok kötü oldu.
Olmuyor.
Hadi.
Hadi Kaan.
Kaan hadi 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 hadi.
Kaan yapamıyorsun Kaan.
Bitti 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 bitti.
Tamam bak bekle bak.
Bitti bitti bitti. Hayır.
Oo. Şey e, bir kırk.
Oo.
bir kırk dakika.
Hadi. Yaparsın bak. Bir, bir dakikan kaldı. Yaparsın. Aslanım hadi.
Menü ha.
Tekrar tekrar mı başlıyor?
Ekleyebildiğini ekle.
Hadi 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 hadi.
Bitti bitti bitti.
Bitti mi oğlum? Bitti. Ha, tamam bittiyse tamam. Ee, bir dakika elli saniye. Yani iki dakika.
Bir dakika elli saniye.
Yani iki dakika.
We did it guys, we did it.
Hadi.
Evet oğlum daha neyini çiziyorsun?
Git oğlum kız arkadaşını yap.
Ben durdurdum
Kız arkadaşını yap.
Bitti
Kız
zamanı.
bitti zaman yok.
arkadaşını.
Bitti Kaan bitti.
Zaman bitti.
Hayır oğlum şunu yapıyorum.
Finish.
Bekle dur.
Ben ne yapacağım?
O, o onu neden yapıyorsun?
Sıra kimde? Sıra kimde? Seri söyleyin.
Ee, Apple'da.
Hayır.
Evet evet Apple'da.
Apple.
Sen de sen de hadi.
Dur bekle, şeyi yapıyorum.
Tamam.
bir kırkı yapıyorum.
Hadi.
Kesin bok gibi çizeceğim bak. Oh!
Tamam.
Bismillah.
Apple yayın aç. Seri oğlum. Seri. Yayın aç hadi.
Tamam. O Kaan'ın bitirmesini bekliyorum.
Kaan bitirdi, sen başla.
Okey.
Ee, bak üç, iki, bir dakika.
Tamam okey.
üç, iki, bir başla.
Başla.
Ne ne?
Abi müziği kim kapattı lan? Heh, baştan başlıyor.
Hadi.
Tamam, basit bir şey çiziyorum ama. Ee, gri ton.
Hadi Apple.
Tamam, yapacağım.
Hadi. Hadi hadi boya boya boya, hızlı ol. Hızlı ne yapıyorsun?
Just do it.
Apple, Apple ne
Just do it.
Apple çok yavaşsın.
yapıyorsun?
Apple çok
Bir dakika.
Çok yavaş,
yavaşsın.
Tamam.
çok yavaş, çok yavaş. Arka plan ne olacak Apple ha? Ne oldu?
Bir dakika şöyle.
Apple yapamıyorsun. Bunu bile yapamıyorsun.
Bra.
Apple arka planı boyaman lazım. Ne yapıyorsun Apple?
Yapamıyorum.
Apple çok yavaşsın.
Ne? Biliyorum. Senin söylemene gerek yok.
Apple bak zamanını söylüyorum şu an. Apple kırk saniye geçti bile. Apple hatta elli saniye Apple.
Okey.
Apple bitiremeyeceksin.
Apple bu ne? Kuğu mu çizdin? Bu ne?
Tamam dur.
Eymen ne yaptın?
<laughs> Eymen.
Apple bu ne?
Ne lan bu?
İzle.
Hadi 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 hızlı.
Apple gölgelendiremeyeceksin Apple.
Şöyle.
Apple bu ne? Oyuncak oyuncak gibi duruyor.
Apple ne yap?
Gölgelendir şunu.
Tamam.
Taco mu bu Apple?
Hadi Apple yapar.
Ne yapıyorsun? Azrail mi kullanıyor bunu?
Bro.
Hayır, Azrail'in erkek kardeşi.
Okey.
Ne?
<laughs> Ne?
Apple bu kadar yavaş olunmaz ama.
Azrail bunu beğenmedi. Apple yanlış yere.
Harbiden bu arada oğlum ya.
Apple
Apple.
Bro bu kadar yapıyorum.
Kaan gibi olma Apple.
Oğlum ben Apple'dan daha hızlıydım yalnız.
Yok. Bana ne?
Hayır hayır.
Hayır.
Hayır
Kaan sen kare
Apple.
Kaan.
çizdiğin için olabilir mi aga?
Ne?
Aynen. Kare çizdim.
Bir tane küp çizdiğin o, o, o küp çiz.
Oğlum ben bu kadar büyük bir şey yapmaya üşendiğim için bunu çizdim.
Oğlum benim benim amacım benim amacım benim amacım bütün yarışmacıların moralini bozmak şu an.
Aynen.
Kelebekçikle birlikte git. Hayır.
Bence de öyle.
Ders speedrun yapacağım.
Apple bu ne böyle ya?
Apple.
Sokaktan sokaktan bebek alsam daha iyi yapar.
Ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorum?
Apple bu ne, sen sulu boyayla boyamışsın gibi duruyor.
Apple Allah Allah.
Sulu boya ne ala?
Oğlum Apple'ı banlayın ya.
Apple çok yavaşsın oğlum ya. Bu ne oğlum? Banlayın Apple'ı ya.
Apple hızlan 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 Apple hızlan hızlan Apple.
Apple bak. Apple hadi ya. Apple oğlum zamana bakmadım ben ya.
<laughs> Zamana bak.
Bitmiş oğlum. Ha, pardon bitmemiş. Tamam devam et.
Hadi Apple.
Panik yaptım.
Apple ışıklandırmayı yanlış yere yaptın Apple.
Dın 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 dın.
Neyi?
Gölgenin önünde ışık mı olur?
Bir dakika. Gölgenin önünde ışık mı olur? Sana
Dın dın dın.
Apple sen hangi dünyada yaşıyorsun?
Apple ne yapıyorsun sen şu an?
Apple sen yapana kadar
Apple arka plan siyah mı olur Apple?
Apple dinozorlar öldü abi ya.
ne yaptın ya?
Sen yapana kadar dinozorlar öldü.
Bir dakika.
Şöyle.
Kanka dinozorlar öyle çok oldu kanka.
Bekle.
Maymun senden bahsetmiyorum. Sen sus be. Oğlum, banlayın maymunu ya.
Sus be.
Banlayın mı?
<laughs>
Ya bu ne ya? Kaan'ı da maymunu da Apple'ı da banlayın. Bu ne, bu kadar yavaş olunmaz ya.
Oğlum Kaan'ı niye banlıyorum ben bu yavaş yapıyor diye.
<laughs> Aynen. Bro.
Oğlum çok yavaştı Kaan. Kaan'ı da Apple'ı da maymunu da banlayın.
Kaan harbiden Kaan bir küpe göre iki dakika biraz şeydi.
Ama evet ben iki...
Oğlum bitmiş, zamanı bitmiş.
Tamam. Oğlum baksana o zaman söyle.
Aa abi ben Amogus yapacağım buldum. Ben şu anda
yirmi dokuz dakika zamanı bitmiş.
Tamam.
Bunu yapalım.
Tamam, zamanım bitti. Panda sıra sende.
Sıra bende mi?
Bu böyle dursun mu?
Evet.
Hadi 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 hadi.
Hadi. Seni de göreceğiz, seni de göreceğiz koçum.
Hem biz
hem bize laf atıyor. Ha kardeşim.
Aynen. Oğlum bu
Göreceğiniz lan şimdi.
saya Panda.
arada stres altında oluyorsun lan.
Ama şey e, adı neydi onun? Aa, a- adı neydi lan? Ha Hyper seni de bekliyoruz kanka.
Haklı.
Olmaz. Bende bende de aplikasyonu yok. Olmaz.
Beyler açtım, başlatıyor musun?
Ben be- bekle.
Ee, bir dakika başlatacağım kronometreyi.
Bak kronometreyi ayarlayın.
Ben baş ben hazırım şu an.
Müziği sen aç,
Kronometreyi kuruyorum bir dakika.
Ben ayarladım oğlum.
kronometreyi ben.
Sen mi
Müziği sen aç.
Kronometre benden.
başlatacaksın Apple? Sen mi başlatacaksın?
Ben kronometre evet.
Tamam peki.
Hazır olduğun zaman söyle panda.
Apple bekle.
üç dakika değil mi?
Ay Apple demiş.
üç
Panda bekle. Tamam.
iki, bir, başla.
bir başla. Dönü şarkıyı açın
üç dakika.
Aç.
oğlum, şarkıyı.
Şarkı aç, şarkı aç, şarkı aç.
bir.
Tamam hadi.
Ben yapıyorum şu an.
Tamam, tamam. Evet yap yap.
Vay.
Al.
Hmm, Panda sen onu nasıl yapıyorsun ya?
Dınırı.
Pixel Perfect'te bende öyle bir şey yok. Sen ne yapıyorsun şu anda Panda?
Bak bunu birden açıyorsun. Kristal yapıyorum şu an.
Neye?
Kristal.
Bunu birden açıyorsun.
Oğlum Panda kazandı bu arada.
Dönü hayır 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 yanlış yaptım.
Oo bayağı güzel olacak biraz.
Olamaz Panda hayır.
Hayır hayır ne oluyor?
Hayır hayır hayır.
Abi Panda kaybetti ya. En hızlı en yavaş o
Aynen
Oğlum ben
yaptı.
aynen.
kaybettim ya.
Kanka bir dakika.
Panda şu an kaybettin kanka.
Şu an var ya.
elli saniye geçti.
Panda yanlış yapıyorsun. Ne yapıyorsun panda?
Panda elli saniye geçti.
Panda sen ne yaptın?
Panda ne yaptın panda?
Panda bir dakikan geçti.
Ya bir susun kardeşim, <laughs> Allah Allah.
Allah Allah, sen bize yaparken iyiydin.
Oğlum bu arada en hızlı yapan kazanıyor.
Panda çok yavaşsın panda.
En iyi yapan değil.
Panda hızlı, panda hızlı, panda hızlı yap. Çok yavaşsın, çok yavaşsın.
Oğlum en iyi yapan değil, en hızlı yapan kazanıyor.
En iyi yapan, en iyi yapan bu arada.
Hayır. En hızlı
En
En iyi yapan ve en hızlı
yapan.
iyi yapan bu arada.
yapan.
En iyi yapamıyor, en hızlı yapan abi.
E,
Onun şeyini de ayarlayacağız yani.
aynen. Dırınırın. Çok yavaşsın hadi.
Ama en hızlı yapan olsa ben kazanırım ki.
Çok yavaşsın ya.
Panda şu anda geçti bir kırk saniye.
Puanlayacağız oğlum onu.
Oğlum çok yavaşsın.
Hadi panda.
Hadi. Ya oğlum sıkıldım ya.
Denenene.
Ne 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 ne
Hayır panda.
Denenene.
kes.
Yeterince hızlı değilsin panda.
Denenene.
Ya yeterince hızlı değilsin.
Hadi hızlı, hadi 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 panda, hadi panda, hadi panda.
Git ya.
Tamam bak şimdi.
Kanka ağaç olduk burada, bekliyoruz bu arada. Ağaç olduk.
Panda.
Aa, masum hayır, masum masum elim ağrıdı,
Kanka iki bin
Panda.
hayır.
yıla iki bin yıla
Panda Neandertal
Hayır.
bitirir misin kanka?
Neandertaller yalnız sen bunu yapana kadar Homo sapiens'e dönüştü.
Aynen.
<laughs> Ya ne diyorsun oğlum?
İki dakikan geçti bu arada.
Denenene. Denenene.
Oğlum Dream bu müziği mi kullandı cidden ya?
Bitti.
Bitti. Tamam, durdurdum.
Garip oldu.
Şuraya iki tane de şey koydum.
Tamam hadi hadi. iki nokta sekiz saniye.
Artık puanlama vakti.
O kadar iğrenç çizdim ki ya.
Pardon yani iki dakika sekiz saniye.
O çok garip oldu.
Bitti mi herkes?
Şimdi bundan sonra kim yapacak?
Bota geçeceğiz. Bota geçeceğiz. Bota geçeceğiz. Bundan sonra hiç kimse yapmayacak.
Ya ben böyle normalde çizmezdim ya. Nasıl oldu öyle?
Aga şimdi oylama yapacağız. Tamam mı? Oylamaları bir yere yazalım.
Ben kaydetmedim bu arada abi.
Ben de kaydetmedim ya.
Mikrofonsuz.
Tamam şimdi.
Mikrofonsuza. Oğlum yayın açın.
E, şimdi.
Öyle yapın.
Oğlum, dursana be. Ee, Appleton diyenler e, ben desin.
Bir dakika. Benim Battle'lar
Kendinize oy veremiyorsunuz bu arada. Kendinize oy veremiyorsunuz.
açayım bir.
Atın atın herkes, herkes atsın. Ha,
Bu
Atın.
Kaydet nasıl açayım?
Mikrofonsuz atın.
şimdi. Abi hayır ya da buldum. Ee, Apple
Ne?
e, me- şeye bir mesaj atacağım Panda. Ona tepkiler ver. Ee, Appleton.
Ne yap?
nereye atıyorsun? Sanat odasına mı?
Sohbet atıyor.
Hayır şeye sohbeti Bambu, Bambu köyüne.
Sohbete.
Tamam okey.
Hadi bakalım.
Ama çizimlerinizi gö- ben ben pandanın çizimini göremedim.
E, o zaman
O gösterir ya.
Nasıl göremedin
o zaman
Kristal çizdi panda.
oğlum? Bir tane kristal çizdim işte.
Hayır hayır ne demek şey ben de e, internet G G oldu
Dediğim de bekle.
Panda şeyler yapsana e, buradan.
da. Tepki eklemedin yalnız Kaan.
Tepki ekle Panda. Ha, ben ekle ha ben ekleyebiliyormuşum.
Ben ekliyorum.
Ekleyebiliyorsun.
Ama oğlum Kaan değil başka biri eklesin.
Yani
Hyperzone sen ekle.
Evet tamam. Aa evet, Kaan kendine şey vermiş oluyor.
öyle oldu.
Evet.
Ama Emer'i falan görmedi ki. Bir de Floş'a.
Tamam Kaan sen kendi rollerini diğerlerinden çıkar, kendinden çıkart.
Ben kendimi çıkartayım.
Sen kime veriyorsun şimdi Kaan?
Oha.
Ben ke- ben kendime vermiyorum. Ben eee, ben Panda'ya veriyorum abi.
Pandaymış.
Appleton'a gıcıklığına vermiyorum.
Aynen.
Niye oğlum?
Ben de
Hangi, hangimizinki daha iyiyse onu ver.
Gıcıklığına vermiyormuş.
Neyse tamam o zaman ben Appleton'a veriyorum abi.
Ayıptır lan. Oğlum ben de iyi çizdim.
Yeah.
Ben Kaan'ına verdim.
Aynen sen de iyi çizdin.
ben
Eyvallah Panda.
Kaan.
ben de ben de Kaan'a veriyorum. Bence Kaan iyi yaptı.
Oğlum, oğlum neden herkes
Ne oluyor oğlum?
Ben elmaya veriyorum.
Appleton'a? Oğlum,
Bir dakika katil panda.
Aga ben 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 Apple'a göre değerlendirdim. Panda'nın resmini atın dedim, atmadınız. Panda'yı değerlendiremiyorum.
Ya bir tane kristal mi çizdin kanka işte?
Kanka panda ekran sunumu yapsana bir. Panda ekran sunumu yapsana.
Ya ekran sunum yapamam.
Kanka
Ben çoktan kapattım şeyi.
ben Panda'ya veriyorum abi. Apple.
Kanka.
Puh.
Ya oğlum görmediğin şeyin... Tamam.
Beyler şu an herkes bak şu an birinin e, tepkisi her şeye mal olabilir.
Panda da.
Lan
<laughs>
Ne oluyor lan? Ben çok
tamam o zaman.
beş bir diyorum.
üzüldüm yalnız. Berabere hayır.
Aga pandanınki pandanınki
Pan
Hayır oğlum Kaan, Kaan'la ben şu an beraberiz.
tırttı.
Ne oluyor?
Ha, Apple elendi o zaman. O Panda.
Ya ben kazandım.
Aa,
Yeah boy. O kadar da iyi bir şey
Panda kazandı.
Yeah.
çizmemişim aslında.
O Panda sen çok garip bir şey çizdin. Ben ne, ne olduğunu anlamadım.
Aynen elma. Kaan bak, Kaan sadece kare çizdi.
Ya kristal gibi bir şey çizmeye çalıştım. Çok
Kaan sadece kare çizdi.
Oğlum ben pan-
Ya kanka sen de sanki çok iyi bir şey çizdin. Arkalarına bir tek gölgelendirme ekledim.
Evet.
Bir tane çapa çizdim yani.
ben en azından
Gerçi hepimizinkinden iyiydi galiba ama.
Çapak. Evet.
ben en azından ben speedrun sayıcını ekledim.
Aga bak Kaan, Kaan kare çizdi. Aga Kaan kare çizdi.
O meatball kaç sattı biliyor musun? Kareyle. Sadece bir kareyle meatball kaç sattı biliyor musun?
Aga bak senin yaptığını ne biliyor musun bak. Şunu açayım bir dakika. Senin yaptığın direkt şu on saniyelik yapılacak bir şey.
on saniyede yap kanka.
Açıyorum. Kanka bak alıyorsun bunu. Geliyorsun. Sen bunu aldın. Böyle açtın.
Tamam.
İçini kırmızıya boyadın.
Hayır.
Yapayım. İçini kırmızıya boyadın.
Hayır kanka ben direkt kırmızı açtım onu.
Burak kırmızı açtın. Neyse kırmızıya boyadın. Kırmızı açtın işte. Her neyse.
Fark etmez.
Gözünü yaptın böyle.
Evet.
Çok şey kötü oldu ama.
Ve şu anda Kaan'ınkinden daha kötü oluyor.
Evet bu arada.
Aynen. Çünkü bu beş saniyede yaptım.
Harbi Kaan'ınki daha iyi.
Bu beş saniyede yaptım.
Ya ne bileyim kanka.
Sonra onun etrafına bunları ekliyorsun. Bir, şunlara sonluyorsun.
Oğlum görün
Neyse.
Ya kim kime oy verdiyse işte kanka, çok da şey yapmayın ya.
Ee, bir şey
şimdi.
Hayır ya. Bu arada kayıt aldın mı?
Burada agalarla eğlencesine bir şey yapıyoruz.
Aynen işte eğlencesine bu.
Hehehe bana içerik çıktı.
Neyse ben bunu kapatıyorum şimdi, editleyip YouTube'a.